Değerli izleyenler merhabalar. Ben gayrimenkul profesyoneli Muhammed Büyükgöz. iki bin yirmi iki yılı Ekim ayına ait kira artış oranı Türkiye İstatistik Kurumu tarafından yüzde elli dokuz virgül doksan bir olarak açıklandı. Açıklanan bu kira artış oranı ticari ünitelerde, yani iş yerlerinde kiracı olarak bulunan kiracıları ve mülk sahiplerini ilgilendiren bir artış oranı. Malumunuz üzere konutlardaki kira artış oranı bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar devlet tarafından geçici olarak eklenen kanun maddesiyle yüzde yirmi beşi geçmeyecek şekilde sınırlandırılmıştı. O yüzden açıklanan bu kira artış oranı iş yerlerini kapsamadığı için bu artış oranı yüzde elli dokuz virgül doksan birlik artış oranı ticari ünitelerde, yani iş yerlerinde kiracı olarak bulunan kiracıların bu ay güncelleyecekleri kiralarda kullanabilecekleri maksimum artış oranıdır. Bu artış oranı doğrultusunda iş yerlerindeki kiracılarınızın veya kiracıysanız kendi kiranızı maksimum tutar üzerinden güncelleyebilirsiniz. Dediğimiz gibi konutlardaki artış oranı hala yüzde yirmi beşteki sınır geçerli. yüzde yirmi beşi geçmeyecek şekilde kira artışları güncellenebilir. Burada tabii ki istisnai bir durum var. Bu hem konutta hem ticari ünitelerde aslında bu istisnai durum geçerli. O da neydi? beş yılı dolmuş bir kira süreniz var ise bölge emsalleri baz alınarak kira artışı güncellenebilir. Bu rakamlar dikkate alınmayabilir. Sizler de gayrimenkullerinizle alakalı profesyonel bir gayrimenkul danışmanlık hizmeti almak istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz.